Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Betül. Bu videoda sizlere Cadence'in kabaran rölyef pasta uygulamasını gösterdim. Ben bu şekilde bir yılbaşı masası için runner ve peçetelik dizayn ettim. Siz de özel günleriniz için e, özgün masalar oluşturabilirsiniz. Nasıl yapıldığını merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Bu videodaki başrol oyuncumuz Cadence'in bu kabaran rölyef pastası. Uygulaması gerçekten çok basit. Ee, çok ince bir katman halinde sürüyoruz. Kurumasını bekliyoruz ve kurutma makinesi tuttuktan sonra bu şekilde kabarmaya başlıyor. Ürünü ince uygulamak önemli çünkü çok kalın uyguladığımız zaman çok fazla kabarabiliyor ve bu şekilde motifin modeli bozulabilir. O yüzden ben bugün uygularken bir sünger fırça kullanacağım. Model, model olarak da bu Cadence'in stencil'larından A S dört yüz kırk beş kodlu stencil'ını kullandım. Şuradaki kar tanelerini kullandım. Şimdi yapmaya başlayalım. Benim elimde otuz otuzluk bir peçete vardı. E, ama bence daha büyük peçetelerde çok daha güzel sonuç alabilirsiniz. Daha güzel, daha farklı veya daha büyük bir model kullanacaksanız kesinlikle peçetenin daha büyük olması lazım. Çünkü katladığımız zaman çok daha küçük bir alan kalıyor bize çalışmak için. Şimdi peçetenin bir köşesini seçiyorum uygulamak istediğim. Şöyle şuraya koyayım uygulayacağım yeri. Daha sonra stencil'ımı çıkartıyorum. Burası e, boyayı uygulayacağım taraf. Onun tersi tarafına bu Cadence'in e, stencil sprey yapıştırıcısından sıkacağım. Böylelikle e, stencil kumaşa iyice yapışmış olacak. E, boyayı uygularken kayma vesaire olmayacak. Ve daha sonrasında çok da kolay çıkartabiliyoruz bunu. Yani stencil yapıştırıcısı diyor ama hani gözünüz korkmasın yapışacak, çıkmayacak, iz kalacak gibi. Çok basit bir şekilde de tekrar geri çıkıyor. Bu zaten geçici bir yapıştırma. Önce çalkalayalım. Daha sonra yirmi yirmi beş santim uzaklıktan sıkıyoruz. Daha sonra nasıl yapıştıracağımı ölçüp ona göre direkt yerleştiriyorum. Şu şekilde yapıştırdım. Gördüğünüz gibi yapıştı. Hatta e, masa örtüsüne de yapıştı ama sorun değil. Çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bu şekilde yapıştırdım. Şimdi şu kabaran rölyef pastayı açalım.
Şöyle kremadan daha yoğun bir kıvamı var böyle. Bayağı yoğun kıvamlı. Şöyle birazcık fırçama alıyorum. Fazlasını kenarda sürtüyorum. Ve ben sadece şu kristalin çıkmasını istediğim için ona göre dikkatli bir şekilde pıt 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 uygulamaya başlıyorum. Bu şekilde uygulamamı tamamladım. Bunun kapağını hemen kapatalım ki kurumasın. Çünkü çabuk kuruyor. Eğer ki böyle çok yakınsa stencil modelleri şu şekilde bir kağıt, e, kağıt bant kullanıp bu kenarları bantlayabilirsiniz. Böylelikle yanlışlıkla boya taşırdım, eyvah e, kumaşı boyadım dertlerinden kurtulmuş olursunuz. Stencil çıkarmak çok kolay. Uyguladıktan hemen sonra çıkartabilirsiniz. Kurumasını beklemenize gerek yok. Bu şekilde şu aşağıyı tutup böyle çekip çıkartabilirsiniz. Daha sonrasında herhangi bir yapışma izi kesinlikle kalmıyor. Ve bu şekilde bir dakikada motifimiz hazır. Gördüğünüz gibi sanki boya uygulamışım gibi duruyor. Ancak kurutma makinesi tuttuktan sonra bu şekilde kabaracak. Biraz kurumasını bekleyelim. Daha sonra kurutma makinesi tutacağız. Biraz uzaktan tutun. Çok yakından tutmayın. Bu özellikle kumaş olduğu için söylüyorum. Çünkü kumaşta çekme yapabilir ya. Bu biraz naylon karışımı bir kumaş. Bu şekilde peçetemizin kabartması bitmiş oldu. Ben önceden runner'ın da kenarlarını yaptım. Bunun aynı şekilde şöyle diğer ucunda da var. Şöyle koyayım. Peçetelerimi de tamamladıktan sonra artık yılbaşı soframı hazırlayabilirim. Cadence'in kabaran rölyef pasta uygulaması bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer siz de yaparsanız yaptıklarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Aşağıya Instagram linkimi bırakıyorum. Oradan benimle paylaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi yıllar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.